Merhaba arkadaşlar, kurs vlogum part bire hoş geldiniz. Bugün gitar kursuna gidiyorum. Part bir. Hadi o zaman gitarımızı alalım. Çantamız zaten hazır. Hadi gidelim. Tacımızı alalım, cüzdanımızı, telefonumuzu ve telefon çantamızı da alacağız. Gözlüğümüzü de, suyumuzu da. O zaman ben bunları hazırlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi evden çıktık, giriyoruz. Uzun bir yürüyeceğiz, o yüzden bu kısmını çekmeyeceğim. Merhaba arkadaşlar, şimdi giderken şu bitkiden gördüm. Bu bitki alırsam tabii ki de yeniliyor. Hanımeli bunun adı. Şurasını koparıyorsunuz, suyunu emiyorsunuz. Çok güzel bir bitki. Denemeniz lazım. Neyse, ben bunu yiyeceğim. Şimdi yine bayağı bir yolumuz var yürümek için. O zaman e, ben dolmuş e, durağına geldim mi videoyu başlatacağım. Şimdi arkadaşlar yürürken şöyle bir tane bitki var. Bunun e, aldığınızda aldığınızda şöyle bir tane bir şey var. Buna pis pisi deniliyor arkadaşlar. Böyle elinizde tutuyorsunuz. E, sonra bırakıyorsunuz. E, dileğinizi üflüyorsunuz. Uçuyor. Uçuruyorsunuz. E, dileğiniz gerçek oluyormuş. Şimdi otobüs durağına çok az bir yolumuz kaldı. Evet arkadaşlar, durağa bir ana yolumuz var. Durak şurada. Evet, ana yoldan geçeceğiz. Sağa bakıyoruz, sola bakıyoruz. Arabamız var. Arkadaşlar ekranın e, bulanıklığı için çok özür dilerim. Benim yapabileceğim bir şey değil. Evet, geçeceğiz inşallah. Geçtik. Şimdi otobüs bekliyoruz. Evet, geldik. Burada bekliyoruz. Uzun bir bekleyiş e, bizi bekliyor. Evet, bayağı sıkıldım. Şu an e, yan tarafa baktım. Hiçbir şey yok. Bakalım elektrik çarpıyor mu? I, elektrik çarpıyormuş. Dolmuş geliyormuş arkadaşlar. Arkadaşlar eğer bizim e, bineceğimiz dolmuşsa evet. Part ikide görüşmek üzere. E, biz dolmuşa bineceğiz arkadaşlar. Part ikide görüşmek üzere.